SİBİRYA'DAN ANADOLU'YA hicretin sebebi neydi? Para mıydı, pul muydu, mal mıydı, mülk müydü? Yoksa Türk İslam toprağında bir hayat mıydı? Belki de Çanakkale'de şehit olmaktı. Belki vatan uğruna gazi olmaktı. Kim bilir, belki Mehmetçik için bir lokma ekmek yapmaktı. Onun gücüne güç katmaktı. Kızıl Elma Anadolu'ydu.
Син минем үз илем, Болгарым, Казаным, гасырлар чор аша ишетәм азаның. Шул аваз, шул аһәң көч бирә яшәргә, Болгарым яшәрә, Казаным яшәрә. Шул аваз, шул аһәң көч бирә яшәргә, Болгарым яшәрә, Казаным яшәрә.
Buyurun.
Bugün Böğrüdelik köyünün değerli büyüklerinden Lokman amca ile birlikteyiz. Lokman amca, Tatarlar kimdir, buraya nereden ve nasıl gelmiştir?
Tatarlar Rusya, Sibirya'dan gelmişler. Aynı zamanda Türkiye'de İstanbul olduğunu duyunca merak etmişler. Böğrüdeli bulmak için çok çaba harcamışlar. Sebep de olan Abdurraşit İbrahim Babay isminde bir ilim adamı diyelim yani, ilim sahibi diyelim. Bu sebep olmuş. Ve buraya daha önce çok memleketler göstermişler. Yalnız tabii beğenmemişler. Bizim memlekette o zaman orada hayvancılıkla geçiniyorlarmış devamlı. Buraya Böğrüdeli'yi görünce demişler ki tamam, bizim beğendiğimiz memleket, buraya hayvancılık yapabiliriz diye buraya göç etmişler. Tatar olarak yani. Tatar'ın bir anlamı da göçmen anlamında mı? Bilmiyorum yani tek şey olarak yani. Göç adan anlamında bir ifade kullanıyorlar yani.
Böğrüdelik adını nereden almıştır?
Böğrüdelik adını o zaman geldikleri zaman böğründen büyük su akıyormuş böyle. Büyük su kaynağı varmış ve aynı zamanda da görürsünüz orada böyle suyun bol olduğunu. Böğrüdelik ismini ondan almış. Daha önce ismi Reşadiye'ymiş.
Değiştirmişler, Böğrüdelik ismini oradan almışlar yani.
Peki köy hakkında kısaca bir bilgi verir misiniz?
Köy hakkında benim bildiğim kadar tabii şey olarak söylesek köyümüz maşallah eskiden beri çok itimatlı bir köydü bu. Ve halen de öyledir yani. Çevre köylere karşı eskiden bütün sanatçılar bizim buradaydı. Ne istesen at arabası yapmak için eskiden nenelerimiz dikiş dikmek için terzilik bizdeydi, marangozluk bizdeydi. Yani ama bunlar şimdi ilime, tekniğe sahip çıkmasan bu ilim teknikle illaki bir tarafa göç edip gidiyor yani.
Gidiyor.
Ama çok şükür köyümüz iyi. Herhangi bir olay olmuyor. Doğrulukta hemen hemen tek diyebilirim yani. Yani geldiğimizden beri herhangi bir böyle hadise olmadı yani. Yaşamaz ölüme göze almayan, zafer göz yumanlardan koşana gider. Bayrağa kanını alı çalmayan, göz yağı boşuna boşuna gider. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman beri, susadan kaçar da coşana gider.
Син минем үз илем, Болгарым, Казаным, гасырлар.